Geldik parabolün uygulamalarına. Şimdi burada parabolün uygulamalarından biraz bahsedelim. Çok bir konu anlatımı yok ama nerelerde kullanıldığından bahsedeceğiz. Parabol günlük hayatta özellikle asma köprülerde kullanılır. Yani asma köprü tam ortasından, şu tepe noktasından simetrik bir şekilde olur. E bunun sebebi de iki taraftan simetrik olduğu zaman daha dengede durur ve daha güzel bir görüntü elde ederiz. Çanak antenlerde, optik aynalarda ve merceklerde de parabol kullanılıyor. Aslında matematik günlük hayatımızda çok yerde kullanılıyor. Yani biz tabii ki bunu bilmiyoruz. Yani bilmiyoruz derken çoğunu bilmiyoruz. Mesela şöyle bir şeyden bahsedeyim. Tümörün, ben bunu bir e, öğrenmiştim. İyi bir doktordan öğrenmiştim diyeyim. Tümörün iyi huylu ya da kötü huylu olup olmadığını öğrenmek için yakınsaklık yarıçapı diye bir kavram var matematikte. Tabii şu an konumuz dışı ama mesela yakınsaklık yarıçapı, bu epsilon komşuluğu deniyor işte. Limitte de bir komşuluk olacak. on ikinci sınıfta limit konusu var. Orada bir yakınsaklık yarıçapı var. Eğer tümör bu yakınsaklık yarıçapının e, içinde kalıyorsa, yani sadece orayı e, etkiliyorsa işte bu iyi huylu oluyor. Ama yakınsaklık yarıçapının dışına çıkıyorsa, daha büyük bölgeleri etkiliyorsa kötü huylu oluyor. Bu bilgiyi öğrendiğimde ben çok şaşırmıştım ve ben bunu öğrendiğimde e, matematik bölümünde üçüncü sınıftaydım galiba bu bilgiyi öğrendiğim zaman. Yani çok şaşırmıştım. Onun dışında mesela otomatik kapılarda türev diye bir konu var. Otomatik kapılarda türev kullanılıyor denklemler yazılırken. Yani kapının e, açılma, kapanma hızını yaparken aslında mühendisler türev, türev denklemi kullanıyormuş. E, bu şekilde örnekler verebiliriz. Şimdi burada da bir, e, bir çanak anten şekli var yine. Burada da bir parabol şekli var. Bunun sebebi de herhalde belki sinyalleri eşit. Tabi e, aslında şekil parabol dediğim şurada bir kesit aldığım zaman, dikey kesit aldığım zaman bu şekil bir parabol. Şekil normalde yuvarlak, bir sürü şekli var. Ama dikey ya da yatay bir yerde, bir yerden bir kesit aldığım zaman parabol şeklinde oluyor. Tabi burada e, özellikle şurada bir şey daha vermişiz. Matematik sorularında en büyük ve en küçük değer bulunurken tepe noktası. Yani mesela problemlerde kar zarar problemleri olacak bazen ve ikinci dereceden fonksiyon şeklinde verilecek. İkinci dereceden fonksiyon şeklinde verilen ifadede en büyük ve en küçük değer tepe noktasının ordinatı. Bundan bahsetmiştik. Sorularda da bunları kullanacağız. Bize bir ifade sorduğu zaman önce denklemini kuracağız. Verdiği denklem ikinci derecedense, ikinci dereceden bir denklem elde edersem en büyük ya da en küçük değer soruyorsa tepe noktasının ordinatını bulacağım. Şimdi uygulamalarda zaten bunu daha iyi pekiştireceğiz. Uygulamalara geçebiliriz. Kazanım otuz dörtte görüşmek üzere.